Atatürk'ün annesi Ankara'ya gelip yerleşmiş fakat kısa bir süre sonra zaten bozuk olan sağlığı iyice bozulmuştu. Doktorların Ankara'nın yüksek sert iklimi yerine deniz havasının iyi geleceğini ısrarla söylemeleri üzerine onu İzmir'e göndermişti. Orada Uşakizadelerin yazlık köşkünde ve müstakbel gelini Latife Hanım'ın dikkatli bakımına rağmen on beş Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte vefat etti. Atatürk o sırada Eskişehir'de bulunuyordu. Bu haberi İzmir'de bulunan Başyaver Salih Bey telgrafla bildirmişti. Atatürk derhal cevap verdi. Verdiğiniz elim haber beni çok müteessir etti. Merhumenin uygun bir tarzda defin merasimini gerçekleştiriniz. Birkaç gün sonra İzmir'deydik. Annesinin Karşıyaka'daki mezarına gitti. Büyük bir üzüntü içerisinde annem ölmüş. Bu hazin hakikat karşısında benim için teselliye sebep bir nokta var. Kurtuluşu hepimiz için gaye-i emel ifade eden bu güzel İzmir'in mukaddes topraklarına gömülmüş olmasıdır. Annem benim için çok sıkıntılar çekti. Allah orada rahat uyumasını nasip etsin diye içini döktü.